Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının beşinci bölümünün on beşinci dersindeyiz. İmanu ammetin nasi ve fukaraihim. İmanu ammetin nasi, insanların avamının imanı ve fukaraihim ve fakirlerinin imanı. Onların iman edişi. وَلَمَّا ne zaman ki ye'ise İsa minhum, İsa aleyhisselam onlardan ümidini kesti. Ve şahede fihimul inade vel kufre. Onlarda inat ve küfrü müşahede etti, gördü inatlarını ve küfürlerini. Ve ra'a gördü ki ennehum onlar kad cehadu inkar ettiler bima ca'e bihi getirdiklerini inkar ettiler. Kendisinin getirdiklerini. Getirdikleri neler? Min ayatin beyinatin e, apaçık deliller ve mucizatin bahiratin e, aşikar mucizeler isteykanetha enfusuhum kalplerinin inandığı aşikar mucizeler, açık deliller. Kalpleri inanıyor fakat kendileri buna rağmen inkar ediyorlar. وَاسْتَصْغَرُوهُ onu küçük gördüler, küçümsediler. لِأَنَّهُ çünkü o İsa aleyhisselam lem yekun değildi sahibe havlin ve tavlin. Zenginlik ve kudret sahibi değildi. Havl burada kudret e, anlamında iktidar, güç, kuvvet, kudret. E, tavl de zenginlik e, sahibi değildi. Akbele ala ammetin nasi Hazreti İsa aleyhisselam e, bu durumları görünce e, yöneldi. Ala ammetin nasi insanların avamına yöneldi ve fukaraihim fakirlerine yöneldi. Ve kad lanet kulubuhum onların kalpleri yumuşak idi. Ve safet nüfusuhum onların e, gönülleri e, saf idi. Liennehum çünkü onlar yekulune bikeddi yeminihim e, el emeğiyle yiyorlardı. El emeğiyle geçiniyorlardı yani. Hani ked e, emek demek dalın şeddesiyle. E, yemin de sağ el demektir. Yani kazanma durumu daha çok sağ elle gerçekleştiği için Arapçada e, böyle ifade ediliyor. Biz Türkçe'de el emeğiyle e, ifade ediyoruz.
El emeğiyle geçiniyorlardı. Öyle ifade ediyoruz. Ve araki cebinihim e, alın teriyle geçiniyorlardı. E, arak ter demek, cebin alın demek. Cebinihim onların e, kendilerinin alınlarının teriyle geçiniyorlardı. E, yani e, Türkçedeki ifadeyle alın teriyle geçiniyorlardı. Ve la tefakharune övünmüyorlardı. Bir nesebin e, nesep ile övünmüyorlardı. Ve la yetetavelune küstahlık etmiyorlardı. Küstahça davranmıyorlardı. Bicahin makam e, sebebiyle ve mensibin mevki sebebiyle, makam mevki sebebiyle küstahça davranmıyorlardı. Fe amenet minhum taifetun onlardan bir grup iman etti. Fihel kassarun içlerinde çamaşırcı var idi. Ve fiha içlerinde var idi sayyadul esmaki balıkçılar vardı. Sayyad kelimesi e, sadenin mübalağa ismi failidir. Sade avladı demek. Sayyad çokça avlayan, e, avcı yani. E, avcı çokça avladığı için e, avcıya sayyad deniliyor. E, sayyadül esmaki, esmak kelimesi de semek kelimesinin cemidir. Semek balık demek, esmak balıklar demektir. Kelime anlamı bu e, bunun e, esmak balıklar, sayyadu e, avcılar cem'dir çünkü sayyadu. Sayyadul esmak balıkların avcıları var idi onların işlerinde. Tabi e, kelime anlamı anlamlar bu şekilde ama Türkçe'de böyle kullanılmıyor. Türkçe'de biz nasıl kullanıyoruz? E, balıkçılar diyoruz kısaca. Balıkçılar vardı içlerinde. Ve fiha onların içinde vardı. Ehlül hirafi zanaat ehli olanlar vardı. Vel miheni yani ehlül miheni sanat ehli olan kişiler, sanatkarlar ve zanaatkarlar vardı içlerinde. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.